Bakın çok daha çarpıcı bir ayet okumak istiyorum. Böyle kıyamet alametlerinden söz edenlere gelmesi için. Taha suresinin 15. ayeti. Diyor ki Rabbimiz, İnne saate atiyetün, kıyamet yani son saat mutlaka gelecektir. Ekadu uhfiha, onun bilgisini neredeyse kendime bile gizleyeceğim diyor. Neredeyse kendime dahi gizleyeceğim dediği bir olaydan söz ediyoruz. Şimdi insanlar Allah'ın hiç kimseye hiçbir şekilde bildirmediği bir konuda insanlar neredeyse dakika saniye verircesine tahminlerde bulunuyorlar. Kur'ani referansa sahip olamamanın kaçınılmaz sonuçlarıdır bunlar. Efendim bu alametler işi o kadar dillere dolanıyor, bu kadar kullanılıyor. Bunun hiç mi gerçekle ilgisi yoktur diye akla gelebilir. Bazı rivayetler var. O rivayetler ne olacak? Onunla ilgili de birkaç bir şey söyleyeyim. Ama alametler noktasında Muhammed Suresinin 18. ayeti var. Pelin Hanım. Bir şey eğer aniden gelecekse aniden gelecek şeyin alameti olmaz. Eğer bir şeyin alameti varsa artık ona aniden gelen şey muamelesi yapılmaz. O zaman herkes bunu biliyor demektir.
Ama mesela bu alametler gerçekleştikten sonra 100 sene sonra kıyamet kopamaz mı?
Ne buyur işte. Olmaz işte ama.
Ama ne ya?
Siz ama 100 sene sonra deyince tarih veriyorsunuz.
Hayır, mesela 100 sene diyorum.
Alamet, hayır hayır, alamet yok ki zaten. Alamet yok. Sorun bu.
Hazreti İsa gelmeyecek mi?
Hayır hayır, tabii ki gelmeyecek. Bakın Muhammed Suresi 18. ayet. Fehel yanzurune illa saate en te'tiyehum bagteten.
Mesih gelmeyecek. Hadi Hazreti İsa olmasın.
Hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Mesih olarak.
O zaten ikisi aynı anlamda kullanılıyor.
Ha işte
Öyle bir şey olmayacak. Asla olamayacak böyle şeyler. Çünkü onlar kıyametin alametleri olarak tanıtılıyor. Bu kitap kıyametin alametinin olmadığını söylüyor. Çünkü kıyamet aniden kopacak bir hakikat. Aniden gelecek şeyin alametinden söz edilemez. Ama ille de milletin beklediği türden alamet kelimeleri Kur'an-ı Kerim'de bir yerde geçiyor. Muhammed Suresi 18. ayette de orada da şöyle geçiyor. Fehel yanzurune ille saate en te'tiyehum bagteten. Şimdi bu adamlar kıyametin kendilerine aniden gelmesinden başka ne bekliyorlar? Bakın Muhammed Suresi Medine döneminin son senelerinde indirilmiş bir sure. Oradaki muhataplara diyor. Artık bu adamlar kıyametin kendilerine aniden gelmesinden başka ne bekliyorlar? Fakat câe eşratuha. Onun zaten alametleri gelmiş bitmiştir. Bu Kur'an geldiği zaman alamet geldi bitti. Neydi alamet? İşte Hazreti İsa Kur'an'dan önce 600 sene önce gelmişti. Hazreti Muhammed peygamber olarak görevlendirildi. Kur'an-ı Kerim geldi bitti. Bundan sonra kıyametin aniden kopuşu vardır. Başka hiçbir şey yoktur.